Selam arkadaşlar. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Teknede 24 saat yapıyoruz. Aa, Eva'nın buraya cipsleri falan düşmüş. Daha önceden gelmiş. Burada parti yapmış. Haberimiz yok. Şimdi de eve gitti. Birazdan gelecek biliyor musunuz? Biz buraya neler getirdik. Burası bizim teknemizin gizli odası. Gördüğünüz gibi size dışarıdan da göstereyim. Eva da birazdan gelecek çünkü. Şöyle bir odamız var. Bücür gitmesin diye burayı kapatıyorum. Eva da geliyor. Arkadaşlar Eva buraya malzemelerini getirdi. Bisküvi getirmiş. Kapıyı kilitlemene gerek yok. Baban çıkamaz o zaman şaşkın kız. Eva bisküvi getirmiş, içecek getirmiş. Bunun içinde cevizi var, onu getirmiş. Sonra su getirmiş kedisine. Tebrikler. Gel bakalım. Sonra böyle bir tane defter getirmiş arkadaşlar. Eva bu ne, ödev defteri mi? Gözlerine bakın, çok tatlı.
Ödevde
Bir tane oyuncak getirmiş, cips getirmiş ve su getirmiş kendine Eva. Bunlar ne? Bir havlu var burada. Neden havlu var?
biraz
Kedi üşürse filan mı?
diye.
Anladım. Bir de böyle bir oyuncak getirmiş. Galiba bunda da oyuncakların iç organlarını öğreniyoruz değil mi? Vücudumuzun.
Evet ama
Kedi seni özledi.
hayır anne.
Gerçekten özledi. Gel bak. Uyuyacak neredeyse. Senin özleminle uyuyakalacak neredeyse.
Ya anne ben şimdi biraz burada.
Anneciğim bir gittin geldin. Kedi özledi. Ne yapayım yani?
Anne.
Hadi bakalım bana ne ikram edeceksin? Teknede 24 saat böyle oturacak mıyız?
Ceviz.
Ceviz.
Sağlıklı için.
Severim. Aa, bir şey söyleyeceğim. Bisküvileri de bunun iki kabı var ya. Diğer tarafına koyabiliriz değil mi?
Olur.
Arkadaşlar Eva'nın kabına bakar mısınız? Allah'ım ya, çok sevimli. Ve içinden gizli ceviz çıktı. Gizli odada ne yenilir? Ceviz yenilir. Bisküvi de hangisine koyalım?
Şunu bir de şunu koyacağım.
Tamam. Hadi koyalım.
Buraya sığmaz diye şuraya iniyor.
Cevizin üstüne koymayalım. Buraya koyalım. Zaten yiyeceğimiz için kalanı da sığar. Olur mu? Şöyle dizelim mi?
Hem bunları yerine de koyalım anne.
Aa, dökülecek. Olur, tamam. İkimize tabakmış, tamam mı bu?
Hı.
Al bakalım. Biri sana tabak, biri bana tabak. Olsun, kırılsın. Bunu da çöp yapalım. Çöpe koyalım. İçeceğin var mı? Karnımız acıktı. Tamam hadi doyurduk da içecek de lazım canım. Oo, içecek geldi. Süper. Kediye bir şey getirdin mi? Ne getirmiştin?
Evet anne. Su.
Sadece su mu ya? Keşke yaş mama falan getirseydik.
Yaş mamik getireyim ben müdüre.
Ama şu anda uyuyor. Bak orada uyuyor.
İstediğinde zaten yiyebilir.
Tamam, istediği zaman getirirsin.
Açarım.
Açarız kapıyı. Nereye gidiyorsun?
Müdüre yaş mamik.
Şu anda değil. Bücür uyanır da isterse, şu anda Bücür uyuyor. Gel hadi birlikte.
Anne burada dursun istediğinde orada.
Allah Allah. Ama teknede 24 saatte sen sürekli iniyorsun tekneden canım.
Anne.
Olacak iş değil. Ne oldu?
Yeni
Yine gitti ya. Bir kız bizi yalnız bırakıyor. Hadi git al gel o zaman. Bücür, biz burada yine yalnız kaldık seninle. Ne yapalım? Bir şey yapalım mı seninle? Oyun oynayalım mı? Hey sen hep uyuyorsun ya, yavru kedi olduğun için mi? Uyansana biraz. Hey, teknede 24 saat challenge yapacağız. Pişt. Gırlıyor. Duydunuz mu arkadaşlar? Gırlıyor. Hey. Gıdı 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 gıdı. Gıdıklarsam uyanır mısın? Hadi uyan. Hadi uyan, Eva gelene kadar ben sıkıldım. Uyanmıyor bu kedi ya. Allah Allah. Niye uyanmıyor acaba? Bayıldı mı, ne oldu? Bücür, bayıldın mı? Bakayım. Aa, patisi düşüyor. Bakayım. Aa, patisi düşüyor. Bacaklarını ne yaptı ya? Baksanıza arkadaşlar. Ya sen ne kadar tatlı bir kedisin. Gel. Gel burada uyu o zaman. Benim kucağımda uyu. İster misin kucağımda uyumak? Ha? Ay hemen de gözlerini kapatıyorsun sen. O kafası düşecek. Uyur gezer galiba bu. Allah Allah arkadaşlar, baksanıza uyuyacak. Hey Bücür, kendine gel. Bücür. Gözlerini açıyorum, bakıyorum gözleri kaymış. Bücür, uyanabilir misin? Artık patisi falan düşüyor. <laughs> Bu ne ya? Arkadaşlar bu kedi ne yapıyor böyle? Eva gelene kadar bu kediyle burada duracağım galiba. Uyandıramıyorum bir türlü. Yaş mama geldi ama Eva ile Bücür nerede? Gizli odadan indi. Şimdi o zaman Eva ile Bücür'ümüze yaş mama yedirelim. Bu gizli odayı da artık kapatalım ya. Eva bir şey söyleyeceğim. Biz yokken bu gizli odaya kediler girmez inşallah. Camları da kapalı zaten. Burayı açamazlar zaten. Bir bakalım patiyle açılır mı? Yok, açılmaz. Nereye gidiyorsun? Nereye?
Neye?
Yemeğe mi?
Neye?
Nereye iniyorsun? Bundan yedirmeyecek misin kedine?
Evde yedireceğim.
Aa, neden burada yedirseydin?
Çünkü biraz
Sıkıldın mı? Gitmek mi istiyorsun?
burada biraz oyun oynayalım mı?
Ne oyun oynayacağız mesela?
Doktorculuk. Biz bücürle hastayız.
Ama önce bir şundan yedir o zaman kedine. Aa, getirdin bari yedir.
O şakaysa hasta gibi olmuş.
Tamam, hastalanmış bu kedi. Çünkü 24 saat burada ne yapacağız? Canımız sıkılır.
Bundan yiyor hasta.
Oyun oynamamız gerekiyor değil mi? Aa, yine kedinin patisine döküldü ya.
Allah.
Kedi patini yala gel. Gel kedicik. Gel patisini yalattıralım ona. Nasıl yalattıracağız patisini? Ay benim elime sürüldü ya. Eva ya, her yere bulaştırdın ya. İnanamıyorum sana. Patisini yalıyor mu? Bak bak. <laughs> Kedi patisini yalıyor şu anda. Eva'nın saçını da yalayacak şimdi.
<laughs>
Oo, tertemiz oldu. Benim kolumu da yalasın. Gel al burayı yala.
Temizledi kedi. Aferin kızım. Tamam, temizledi.
Aferin. Şimdi hastalanmış anne böyle.
Hadi o zaman biraz daha yedirelim. Tamam hadi.
Şimdi biz hastalanmışız, doktora geldik.
Tamam. Kim doktor?
Sen doktorsun.
Tamam peki o zaman.
Anne ben şuraya yatayım olur mu?
Oraya yatılır mı kızım? Orası masa.
Tamam, bir şey olmaz.
Kim hasta? Sen misin, kedi mi?
Kedi, ben hastayım.
Tamam gel önümde dur o zaman. Hadi bakalım çık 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 çık.
Ben abur cuburla hastalanmışım.
Allah Allah. Bir de biliyorsun değil mi? Abur cuburla hastalanacaksın. Pis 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 pis. Gel. Bakalım bisküvi yiyecek mi? O bu kedi bisküvi bile yedi ya. Yiyemedi daha. Aa, yemeye çalışıyor. Yedi valla. Eva bisküvi yedi kedin. <laughs> Sokak kedileri her şeyi yiyor ya.
Anne yedirme dedim.
Ne oldu, cips mi yiyorsun? Ay hasta olursun, yeme. Anneciğim karnın çok ağrır. Allah Allah. Eva'ya bakın bir sürü şey yiyor. Kedicik ya, Eva neler neler yiyor. Kesin şimdi hasta olacak. Anneciğim yeme böyle şeyler ya. Kızım karnın ağrıyacak şimdi.
Ya.
Doktora gitmemiz gerekecek. Neyse ki benim burada doktor setim var. Ben sana doktorluk yaparım değil mi? Değil mi?
Hayır.
Bep miydi bu kedinin adı neydi ya? Bücür pardon. Kedilerin ismi karışıyor. O kadar kedimiz var ki.
Hayır, ben doktordan korkamayacağım.
Tamam, doktordan korkuyorsun. Ben muayene edeceğim seni. Anlaştık mı?
Anne sen onu çek.
Arkadaşlar Eva köpek kedi kıyafetleri geziyor şu anda.
Burada kedi mont var.
Montları evet doğru. Bence küçük junior köpeklere göre de vardır. Aa şuna bak, üşümesin diye.
Burada da var anne.
Bep bizimle birlikte geziyor olsaydı Eva, Kayseri'ye gidince Bep'e bunlardan giydirirdik değil mi?
Yani şöyle sabah var.
Evet, içi yumuşacık bunların.
Anne.
Peluş peluş. Efendim canım.
Size bir şey göstereceğim. Bir gelin beni izleyin.
Biz seni izliyoruz, geliyoruz.
Şunlara bakın.
Aa bu ne böyle ya?
Arkadaşlar biz aldım ben burada da bulabilir miyiz?
<laughs> Çok komikmiş bu. Yoktur bence.
Bir bakalım.
Hepsine teker teker bakıyor. Ay inanamıyorum, çok tatlılar ya.
Ya anne şuna bakar mısın?
Eva kot eteği var bir de onun.
Anne bana olur yalnız.
Hani bebekliğinde olurdu sana bence.
Kedi elbisesi.
Evet. Küçük köpeklere de oluyor biliyor musun?
Anne bana şimdilik bana şundan alın, ben bunu giyineyim.
Güzel yerine takalım. Şaşkın mısın? Bu sana olur mu? Girl Power yazıyor bir de. Allah'ım yarabbim. Bunu nereden aldın?
Anne o zaman sen şunu bana, ben bunu giyineyim yani.
Eva dur, yetişemiyorum. Hangisini nereden aldın ha? Şuradan almışız.
Bunu giyineyim ben.
Ne o? Anneciğim bunlar kediler için, sence sana olur mu?
<laughs> Olur olur.
Olmaz bebeğim.
Çarpılır bana. Anne.
Ah Eva alıyor alıyor bana uzatıyor, ben yerleştiriyorum. Böyle bir şey olabilir mi?
Anne bunu giymek istiyorum ben.
Eva şaşırdın galiba.
Çarpılıyor. Ah.
<laughs> Nereden aldın bunu? Ama öyle bana uzatma, dur tutamıyorum. Nereden aldığını göster bakalım. Eva. Tamam, daha elimize almayalım olur mu? Ben yerlerini bulmakta zorlanıyorum çünkü. Oo, köpek balıklı. Eva şak düttürü düttürü. <laughs> Çok güzel.
Nasıl böyle?
Nasıl tuttun ya?
Bir daha yapayım mı?
Bir daha yap. Bunu da asalım yerine.
Şimdi düştü.
Hadi gel. Artık çıkabilir miyiz?
Şey.
Baktın mı şapşik şapşik?
Yap.
Yeterince. Hepsi çok güzelmiş. Ben tütülüleri beğendim en çok.
Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Gelin gelin. Şuna bakar mısın?
Bunlar ne? Köpekler için oyuncak.
Dur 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 dur.
Bu çok sertler. Aa.
<laughs>
Nasıl? Ay ne yapıyorsun ya? Tamam tamam. Köpekler için çok tatlıymış.
Bu.
Bizim kediler bunun sesinden korkar değil mi Eva? Sıkılmıyor, çok sert. Hadi gidelim artık buradan. Burası çok güzel. Doyum olmaz buraya zaten. Bir sürü renkli renkli şeyler var. Şuna bakın ya. Çok tatlı. Kot kıyafetli.
Arkadaşlar sence bu olur? Bir olur.
Sence olur mu ya? Sen bir söyle arkadaşlar. Bu Eva'ya olur mu?
Bakın oluyor.
Ya işte, <laughs> Kolay bile olur diyor Eva.
Kolay bile olur bana.
Neyse asalım. Ama bunda tam senin ön tarafın açıkta kalır. Ayıp, ayıp değil mi oranın açık kalması? Mahrem bölgelerimizi kapatıyoruz ya. Bu olmaz yani, insanlara göre değil.
Kedinin orası.
Kedi çünkü oralarından çiş yapıyor ya. Gidiyor kuma çiş yapıyor kediler, köpekler. O yüzden oraları açık.
Arkadaşlar bize şundan var biliyor musunuz? Elif Sinem'de de var.
Evet. Allah Allah. Kedisi olan herkes de vardır muhtemelen. Hadi bakalım.
Bunlar da dikenli.
Dikenli dikenli.
Eva, Eva, Eva.